Şükür kavuşturana işaret okuyucuları. Merhaba. Artık biz bir işaret teamiz. Burada Deniz Erten durmadı tabii ki. Her zamanki gibi bir kelime oyunu yaparak işaret team, Türkçe olarak da işaretim yaptı. Çok şükür bizi buluşturan Rabbimize. Çok şükür bizi idrakımızla beraber kendisini daha iyi tanımaya sevk eden Rabbimize. Keza siz de biliyorsunuz ki o istemezse hiçbir şeyin olması mümkün değil. Ama biz gayret edersek o bize bütün yolları açıyor. Evet, en son bahsettiğimiz konu siz de hatırlıyorsunuz ki esfeli safilin ve ahseni takvim konusuydu. Esfeli safilin, sürüngen beyin dediğimiz ve insanın ilkel, hayvandan aşağı bilinç yapısını işaret eden e, bilinç aşamasıydı. Fakat Kur'an'ın paylaştığımız ayetinde de belirttiğimiz gibi şöyle bir işareti vardı. İnsan esfel-i safilin ile ahseni takvim arasındadır. Ahseni takvim neydi? Uyanmış bilinç, yani kıyam etmiş bilinç. İşte kıyam etmek, kaim, ikame, namazın kaim edilmesi gibi bütün bu anlatımlar aslında bize e, namazda kıyama durmamız gibi hep idrakımızın yükseltilmesi yolunda, uruç ettirilmesi yolunda, miraç yolunda verilmiş işaretlerdir. Artık Kur'an'ın her an bizimle konuştuğunu, bizi yeniden yapılandırdığını, bizi yeniden inşa ettiğini hep beraber biliyoruz. Bu Hazreti Ali'nin ilim bir noktaydı, cahiller çoğalttı diye işaret ettiği Allah ilmine sahip Kur'an'dan bahsediyoruz. Şimdi en son kaldığımız yer bizim e, R kompleks dediğimiz e, beyincik ve beyin sapımızla ilgili ve sürüngen atalarımızdan kaynaklanan beyin yapımızdı. Bizim farkında olmadan yaptığımız hareketlerin aslında bu yapıdan kaynaklandığını ve bizlerin idrakı ve bilinci yükseldikçe, kıyam ettikçe bu yapının artık yerini prefrontal korteks dediğimiz ve bizi insan yapan, hakiki insan yapan, yoksa hayvan insan modeli değil, yapan kısma taşıdığını artık beraberce incelemeye başlamıştık ve bunu anlamamız bizim aynı zamanda nefsi terbiye dediğimiz ve nefsimizin isteklerinin zıttını yapmamızı tavsiye eden e, İslam ilmi ve tasavvuf ilmi açısından ne kadar aslında ilmi bir e, davranış silsilesini anlattığında bizlere göstermişti. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şuradan hep beraber.
Birçok nörolog bize beynimizin atalarımızdan gelen kalıtımsal bilgileri taşıyan ve beden aklı olarak görülen bu kısmı ile yine ruhani yapımızdaki yükseklik arasındaki sıkışmışlığımızı anlatabilir. Yani R kompleksle esfeli safilin ile bizim prefrontal korteks dediğimiz ve ahseni takvim yani kıyam etmiş bilincimizi anlatıyoruz burada. İşte bunu başarabilmek için cüz'i aklımız dediğimiz beden aklından külli akıl dediğimiz ruh aklına transfer olmamız yani yükselmemiz gerekir. Daha ziyade hayatta kalabilme ve korkularla yönetilen bu bölüm, yani sürüngen beyin dediğimiz bölüm, işte bizi şeytanın yakaladığı en önemli yerdir. Ve şeytani sisteminde. Paran kalmazsa bitersin, işinden olursan mahvolursun, arkadaşlarından geri kalma, sen de harca, tüket, prestijin gider, makam, güç, mal hepsi senin olmalı, saldırgan ol. Aynı Darwinizm gibi değil mi? Güçlü olan kazansın anlayışı, vahşet. Güçlü olan kazansın anlayışı ve ben, ben ve ben. Biz duygusu yok. Hep bir paranoid saldırıya uğrayabilme korkusu. Savaş barıştır diyen George Orwell'in işaret ettiği metot gibi. Dışarıda bir tehlike yaratılırsa içeride birlik sağlanır diye düşünen sürüngen akılların sisteminde sürünmeniz ve köleleştirilmeye razı olarak yaşamanız tek hedeftir. Ancak korku ve kaygı gibi malik olma duygularını körükleyen düşük frekanslarla beyin kontrolünü de ele geçirilince bu bölge size ait sandığınız hayatın bir avuç şeytani sistemdeki insan tarafından yönetildiğini anlamanızı engellemeye çalışır. En acı olan bu. Çünkü kimse köle olduğunu fark etmeyen, bundan memnun birini özgürleştiremez. Tekrar ediyorum. En acı olan budur. Çünkü kimse köle olduğunu fark etmeyen ve bundan memnun yaşayan birini özgürleştiremez. Hatta bunun için ünlü bir bilim adamı, sanırım Einstein, insanlar eğlenirken baktım da beyne gerek yok, omurilik yetermiş demiştir. Şimdi burada Mümin Sekman'dan bir alıntı yaparak R kompleks üzerine bir paylaşım yapmak istiyorum. Buyurun. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyadaki birçok sosyal bilimcinin beynini bir soru kemiriyordu. Kant, Hegel gibi büyük filozofları, Einstein gibi bilimcileri, Goethe gibi büyük yazarları, Wagner gibi büyük bestecileri çıkarmış bir Alman toplumu nasıl olur da Hitler gibi bir delinin peşinden gitmişti? Üstelik yirmi milyondan fazla insanın ölmesine neden olduğu halde. Hitler mühendis kafalı olmalarıyla ünlü Almanlara ne yapmıştı? Onların mantıklarını nasıl servis dışı hale getirmişti? Sorunun özü şuydu.
Mantıklı insanların, toplumların mantıksız davranmaya başlamasına sebep olan neydi? Uzun süren araştırmalarla cevabın bazı parçaları keşfedildi. En önemli kavram R kompleks denilen olguydu. Almanların beyninde R kompleks denilen beyin bölgesi her tür stratejiyle baskın hale getirilmişti. R kompleks sürüngen beyin bölgesi demektir. Her beyinde bulunur. R kompleks ile yönetmek, kitlelerin beynindeki ilkel içgüdüleri aktive ederek mantıksal düşünmeyi baskılamak demektir. Peki bu tip liderlerin metodu neydi? Sosyal psikoloji araştırmalarına göre bir insanı beyninin R kompleks seviyesine indirgemenin en iyi yollarından biri onu bir gruba dahil etmekti. İnsanları biz ve onlar diye ayırmaktı. İç bağları sıkı bir grup içindeki kişi akıl ihalesi yoluyla mantığını kullanmaktan vazgeçebiliyordu. Bu amaçla kullanılan ikinci yol kitleleri korku kültüründe yaşatmaktı. Aynı şekilde dış düşmanlar göstererek korkuya dayalı politik ya da politik propagandalar yaparak kitleler R kompleks seviyesine indirilebiliyordu. Gerçek dış düşmanlar yoksa da hayali dış düşmanlar yaratılıyordu. Araştırmacılara göre bu siyasi stratejide üç D çok önemlidir. Düşman göster, dayanışma duygusunu kışkırt, düşündürme. Sürekli çatışma çıkar ki taraftarların düşünmesinler. İnsanların mantığına değil, içgüdülerine hitap et. Oysa ki her birkaç ayetten bir, birinde tefekkür etmez misiniz, aklınızı kullanmaz mısınız diyen Allah ve bizi dünyada köleleştirmek isteyen, düşünmememizi sağlamaya çalışan esfeli safilin e, takımındakiler diyelim. Peki kitleler bu tip R kompleks liderlerde ne buluyorlar? En önemli açıklamalardan biri özdeşlik kurma psikolojisiydi. Araştırmacılara göre kendi hayatında yenik, ezik, kompleksli kişiler bu tür gücü ve otoriteyi temsil eden liderler üzerinden kendilerini ezen, kocalarından, patronlarından, üst sınıftan kendilerince intikam alıyorlardı. R komplekse hitap eden liderlerin en büyük sırrı kendisini bir intikam aracı olarak sanmalarıydı. Onlar hep kaybedenlere oynayarak kazanıyorlardı. Evet, kendilerini bir intikam aracı olarak sunuyorlardı. Kimliklerini bir düşmana göre konumlandırıyorlardı. Düşman yoksa hayali düşmanlar yaratıyorlar. Eğitimsiz ama öfkeli kitlelerin enerjisini bu yöne kanalize ederek oy kazanıyorlardı. Her yanıyla, her yönüyle ilmi tavsiye eden bir peygamber, ilim Çin'de olsa peşinden gidin diyen bir, bir peygamber, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen bir e, Askeri lider, görüyorsunuz, bize hep düşünmemiz tavsiye edilirken aslında temelde düşünmememizi tavsiye edenler ne niyet güdüyorlar? Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Kimliklerini bir düşmana göre konumlandırıyorlardı. Düşman yoksa hayali düşmanlar yaratıyorlar. Eğitimsiz ama öfkeli kitlelerin enerjisini bu yöne kanalize ederek oy kazanıyorlardı. Mesajları şöyleydi. Ben de senin gibiyim ama senin olmadığın bir yerdeyim. Oyunla bana güç ver, nefret ettiğin herkesin canını okuyayım. Bu tip liderler kolaylıkla iktidara gelebilirken gidişlerinde büyük bedel öder ve ödetirler. Çünkü hakim durumlarını kötüye kullanıp kendilerini tek seçenek olmaya zorlarlar. Bu tip liderler toplumlar için bir zeka testidir. Evet, alıntımız Mümin Sekman, her şey beyinde başlardan. Devam etmek istiyorum. Şunu demek istiyorum ki, arenalardan maçlara kadar toplu alanlarda sizi siz olmaktan çıkaran şey, işte oralarda bilinç üstünüzün değil, bilinç altınızın harekete geçmesidir. Bu tip organizasyonlar sonrasında kimi zaman kendinizi tanıyamaz davranışlar sergilemenize şaşırmanız da bu sebepledir. Bu yüzden diyorum ya, en büyük direnç teslim olmaktır. Sisteme değil, ruhaniyetine. Her ne konuda olursa olsun, sokaklara düşmek, şiddete şiddetle karşılık vermek, vahşi duyguları körüklemek direnç değil, tam tersi esaretinizi artıracaktır. Dünyada şiddete şiddet terk edilmesi gereken ilk metot olmalıdır. Çünkü şikayet edilen sisteme hizmet etmekten başka bir işe yaramaz. Hatta korku frekansının yayılmasına hizmet ettiği için provokatörler bu yöntemi kullanırlar. Duyumlarımızdaki eşik altı algılarımızla subliminal şekilde kontrol edilmemize büyük hizmeti olan bu yönümüz bilinçaltı kayıtlarımızı aktive ederek bizi hayvansallaştırabilir. Hatta onlar hayvandan da aşağıdırlar. Kur'an'ın deyimiyle. İnsanoğlunu tanıyamaz hale gelmemizde bu yapımız büyük bir manipülasyon aracıdır. Tabii ki siz bunu fark etmediğiniz müddetçe. Fark ettiğiniz an olay biter. Sevgili işaret okuyucuları. Bizi Kur'an'ın tanımıyla hayvandan da aşağı yapan beynimiz ve varoluşumuza ait olan bu nefsi terbiyelerle açlık, uyumak, yardımseverlik, hizmet, ben kavramından biz kavramına yol almaya çalışmak, kontrollü cinsellik gibi, az uyumak gibi bu alanı aktive eden içsellikleri temizleyerek üst bilincimize doğru kapılar açmayı hedefler. Bunu kendinizde uygulayabilmeniz için bir de esma terkibinizi tanımak, topraktan ruha, abdiyetten uluhiyete yolculuğunuzda temel anahtarlardandır.
Dünyadaki hiçbir sistem sizin bu R kompleks alanından kurtulmanızı istemez. Neden mi? Çünkü o zaman köleleştirilemezsiniz. O zaman ben duygusundan biz duygusuna, paylaşımcılığa, kamu yararı aramaya yönelirsiniz ki bu para sisteminin, aşırı cinselliğe dayanan sektörlerin, içki, ilaç gibi sektörlerin sizi uyuşturan ve uzaktan kontrol eden sistemlerinin çöküşü demektir. Dünya şeytanın, yani aşağı indirilenin, sürgünde olanın yeri ise sizin bu sürgünden kurtulmanız onun ve sisteminin kabusudur. Oysa İslamiyet yani teslimiyet sizin bedenden ruha, nefisten ruha, benden bize yolculuğunuzun ve asıl hedefse bire yolculuğunuzun yol ve metodunu getirmişken bu metodu hakkıyla anlamanız dünyevi sistemde sizi kullanmak isteyen hiç kimsenin hoşuna gitmeyecektir. Unutan açılımındaki insan formatında yaşamanız şeytani sistemin tek amacıdır. Bu yüzden Usameler, hayali kimyasal bombalar, hayali kötü, cani Müslümanlar icat edilmeli ve medyaya sunulmalıdır. Çünkü insan uyutulmazsa şeytanın kendisinden ne kadar aşağı güçte olduğunu fark edecek ve hatırlayacaktır. Hatırlamak zikretmektir, unutmayın. Ve kıyamete kadar peşinde olacağını ilan etmiş şeytan, insanın ölmeden evvel kıyam etmesiyle, yani rüyadan uyanması ve sürüngen beyinden ayağa kalkmasıyla yenilmiş olacaktır. İnsan kendi ruhunu ve varoluş teçhizatını anlayınca teknolojinin ilkelliğinde teknolojiye de ihtiyacı kalmayacak, ona esareti tamamen bitecektir. Bazı bilim adamları şöyle der: konuşmak, iletişim kurmanın en ilkel halidir. Size bu konuyu hiper iletişim adı altında daha da fazla açacağım. Şimdilik bu kadar diyorum ve en kısa zamanda buluşmak üzere. Lütfen diğer paylaşımlarımızla beraber bu paylaşımımızı da birkaç kez dinleyin ve hangi reklamların, hangi televizyon programlarının size gösterilen şeylerde, olaylarda, haberler olsun vesaire olsun okuduklarınızda sizin R kompleksinize nasıl seslenildiğini fark etmeye çalışın. Çünkü bunu fark ettiğiniz an itibariyle onun sizi uyutma işleminden bağımsız hale geleceksiniz. Ve İslami az yeme, az uyuma gibi tavsiyelerle, ilim öğrenme gibi tavsiyelerle nasıl da insan şuuruna geçmenizin istendiğini Kur'an'la, peygamberimizle fark edeceksiniz. Gelmiş geçmiş en büyük ilim adamı peygamberimizdir.
Siz İslamiyet'i kendi tekelinde başka şekilde sunmaya çalışanlardan beri olarak Allah ve peygamberin ve Allah dostlarının öncülüğünde onu anlamaya çalışın. Keza bizim kurtuluşumuz tamamen bu yolla olacaktır. Ve bizim kurtuluşumuz idraklerimizi oturduğumuz yerde geliştirdiğimiz takdirde sadece kalplerimizi birleştirerek dahi evrensel enerjiye müdahale şeklinde Allah'ın izniyle olacaktır. Çünkü Allah bize bu teçhizatı vermiştir. Bu duaları Rabçayı vermiştir ve kainat ve dizilimi, kainat yazılımı bu dil üzerinedir. O zaman daha ne bekliyoruz? Asla çaresiz ve umutsuz değiliz. Sizi çaresiz ve umutsuz hissettirmeye çalışan her şey şeytan ve sistemindendir. Sevgiler, saygılar.